Benim hikayemde Nazlı bu sefer, hani bir zamanlar vardı ya birkaç yıl öncesinde kentten köyünüze geri dönüm projesi vardı. Özellikle İstanbul'da uygulanmak istiyordu bu. Ama bugün geldiğimiz noktada şehirden köye gidenler tekrar köyden şehire geliyorlar.
Ben Ankara'da otobüs tamircisiydim. Açtı'da iş yerim vardı. Kapattım. Köye döndüm. Döndük ama hiç umduğumuzu bulamadık. Ve şu an e, gördüğünüz gibi ahır boş.
Kendine yeni bir kapı açmak istedi. iki bin on altıda Tarım Bakanlığı'nın köye dönüş çağrısını duydu televizyondan ve tamam dedi. Soluğu memleketinde Kırşehir'de aldı. Tarım İl Müdürlüğü'ne gitti, başvurdu. Ama başvurular arasından seçilemedi Vahit Seçilmiş. Çıktığı yoldan dönmedi. Ziraat Bankası'ndan yüz yirmi bin lira kredi çekti. Köyünde besiciliğe, boş duran tarlasını sürmeye başladı.
Yani geldik çiftçilik yapıyoruz. Mazota yetişemiyoruz. Gübreye yetişemiyoruz. Yani hayvancılığa başladık, bu ithal ithal ithal. İthalden dolayı kendi yerli ineklerimiz, yerli danalarımız para etmedi.
O zaman dayımın geldiği iki bin on altı iki bin on yedi yılında yemin torbası otuz sekiz lira kırk liraydı. Şu an doksan lira yemin torbası.
iki bin yılında yirmi dört milyona dayanan köy ve belde nüfusu iki bin on dokuzda altı milyona düştü. Vahit Seçilmiş'in kendi gibi yeğeni de hem kente göçü tersine çevirmek hem de daha rahat yaşamak için dayısından üç yıl önce köyüne dönmüştü Ankara'dan. Ama döviz yükseldi. Girdilerine zam gelmeye başladı.
Yemiydi, samanıydı, iğnesi, ilacı, veterineri derken biz geçen yıl biraz şey yaptık. Ee, sıkıntıya girdik. Sıkıntıya girince aldığımız ineklerin geri yedi sekiz tanesini geri satmak zorunda kaldık.
Nereye gitti sekiz ineğin parası?
Kredi ödedim.
İki yıl öncesinde bızağı doğduğunda bir, bir buçuk aylıkken beş bin lira falan fiyatı vardı. İki senedir bu euro dolar çıkınca şimdi ineğin kendisi beş bin lira etmiyor.
Yani buraya geri boşaltmak zorunda kaldık. Boşalttık. Şimdi on üç ineğimiz kaldı. Onlar da öbür diğer ahırda. Artık artık bilmiyorum yani Nisan'da yine ödeme var bizim.
Bu işin sonu.
yirmi beş bin lira.
Var mı yirmi beş liranız cepte?
Yok.
E ne yapacaksınız? İki inekten mi satacaksınız?
Mecbur bakacağız çaresine.
Hep kredi, borç, piyasadan aldığın para kazanmıyorsun şu an yani. Çiftçilikte para kazanamıyorsun.
Karınız yok mu hiç?
Şu an karımız yok.
Hiç mi yok?
Şu an hiç yok.
Ya şu an bir de şey için yapılıyor bu çiftçilikte, hayvancılıkta. Yani bu, bunu bir tek ben hani bu yeni köye yeni geldi, hani işi bilmiyor falan diye değil. Hani bunu bütün yapan herkese sorun, şu an herkes yapacak başka iş yok çünkü adam.
Kırşehir'in Kaman ilçesine bağlı Kırkhaneli Tepeköy'ün en genç iki üreticisi kentten köye dönüş yapan dayı yeğen. Büyük hayallerle geldiler ama şimdi dönmeyi düşünüyorlar. Üstelik elleri kolları erzaklarla dolu değil, sırtlarındaki borç yüküyle.
İneğimi çoğaltsam, hani mandıramı büyütsem, şey yapsam hiç özlemem. Ama şu anda gerçekten Ankara'yı arıyorum yani.